Rusya'nın Karadeniz kıyısındaki Soçi kentinde cuma günü başlayan Kış Olimpiyatları spor müsabakalarından çok yaşanan aksaklıklarla gündemde. Yarışları izleyebilmek için Rusya'nın yanı sıra dünyanın dört bir yanından Soçi'ye gidenler bilet bulmakta zorlanıyor. Gişeler önünde uzun kuyruklar oluşuyor. Bu bir ayıp. Sadece Ruslar değil, birçok farklı ülkeden insanlar burada saatlerce sıra bekliyor. Sadece bir gişe açık ve bir bilet on dakikada satılıyor.
I feel it's difficult to buy tickets in internet if because if I'm foreign, so I can't buy tickets in internet.
Yabancıysanız internetten bilet satın almak hiç kolay değil. İnternetten ben alamadım, o yüzden bilet bulabilmek için bu uzun, çok uzun kuyrukta sıra beklemek zorundayım.
So I must uh, this is long lines buy ticket. It's very very long. Yeah.
Açılış törenlerindeki ışık gösterisinde olimpiyat halkalarından birinin yanmaması, başından beri koltukların büyük bölümünün boş kalması ve on binlerce seyircinin yoğun güvenlik kontrollerinden geçmek zorunda oluşu Rusya'nın ev sahipliğine yönelik eleştirileri artırıyor.